Haftanın üçüncü takım oyununa hoş geldiniz.
Pandemiyle birlikte evlere servis çok önemli bir hale geldi. Kurye arkadaşlarımız gelecekler, alacaklar ve öğrenci evlerimize bu yemekleri dağıtacaklar.
Biz öğrenci arkadaşlarımızı mutlu etmek için buradayız. Daha doğrusu sizler onlara muhteşem yemekler hazırlayacaksınız. Bugün İstanbul'un farklı noktalarındaki öğrenci evlerine gidiyoruz.
Ben bilmem, öğrenciler bilir.
Ben onların damak tadına uyacağımı düşünüyorum.
Keşkülün kralı geliyor Gamze abla. Keşkül almışsındır umarım.
Bu ne?
Çok güzel oldu şef.
Ha, sütlaç zannettim.
Kim yapar salçalı makarnanın iyisini?
Biz! Ben yaparım şef.
Ya sen şu makarnaya bak, makarnaya. Böyle makarna gördün mü hayatında?
Görkem abi lütfen.
Fatma lütfen lütfen demene gerek yok. Ben de bu takımdayım.
Ayaz bak ya bana verdin ya sen yap ya
Tamam, yap. yap, tamam yap, yap hadi Barış, göreceğim.
Herkes hayatında ilk defa yemek yapıyormuş gibi davranıyor.
Bu kez izleyicilerimizin evine biz gidiyoruz.
Kolay gelsin, dikkatli git.
Dikkatli gidin, gerisi önemli değil.
Şöyle bir su dökelim.
Merhaba. Buyurun.
Yemekler geldi.
Biraz daha diğeri ağırdı.
Baharatı yok bence. Ama bence sosu çok güzel olmuş.
Diğeri daha lezzetli geldi bana.
Kendileri mi açmışlar? Sanki. Oo.
MasterChef yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.